Herkese merhaba. Marvel stüdyolarından çağrıldığınızda buna çabucak cevap verseniz iyi olur. Çünkü bu yalnızca tüm dünyanın hayran olacağı ikonik karakterleri oynama şansına erişeceğiniz büyük bir fırsat değil. Aynı zamanda vücudunuzu süper kahraman vücudu gibi yapmak için antrenman yapmanız için de bir fırsat. Marvel sinematik evreninden birçok aktörün mükemmel değişimlerini sizler için bir araya getirdik. Bu oyuncular yalnızca fiziklerini yeniden şekillendirmekle kalmıyorlar, çoğu zaman hayatlarını ve kariyerlerini de yeniden şekillendiriyorlar. Hadi başlayalım. Chris Hemsworth. Marvel evrenindeki Chris'in geldiği son noktadan bahsetmezsek çok büyük bir şeyi atlamış oluruz. Yıldırım Tanrısı Chris Hemsworth, listemizdeki diğer Chris'lerden ayrı olarak iki bin on bir yılında Thor olarak karşımıza çıkmadan önce tanınmıyordu. Bu zamana kadarki en büyük rolü J J Abrams'ın ilk Star Trek filmindeki Kaptan Kirk'ün babası George Kirk rolüydü. Hemsworth çoktan iyi bir fiziğe sahipti ancak yine de rolü almak için kendini hazırlaması gerekiyordu. Guardians of the Galaxy'deki rolü için Chris Pratt'in de çalıştığı eski deniz komandosu Duffy, Hemsworth'u çalıştırdı. Çalışmalarının çoğunu Hemsworth'un kollarına ve omuzlarına odaklanarak geçirdiler. Büyük ihtimalle Mjolnir'i taşıyabilecek biri gibi göründüğünden emin olmak istediler. Hemsworth yirmi kilo aldı ve kariyerinin büyük bir çoğunluğunda da bu şekilde görünmeye devam etti. Çok iyi. Tabii Thor'un şişmanlamış hali hariç. Paul Rudd. İnce vücutlu insanlarda kaslı süper kahramanlara dönüşen komedyenlerden bahsetmişken biraz da Paul Rudd'un değişiminden bahsedelim. Rudd'un kariyeri Clueless ve Halloween The Curse of Michael Myers gibi şovlarda aldığı rollerle doksanlı yılların ortasında başladı. iki binli yılların başında Will Ferrell, Seth Rogen, Steve Carell ve Jonah Hill'in de aralarında olduğu bir komedi ekibine katıldı. Brian Fantana rolü için uzattığı muhteşem bıyığı, Rudd'un dünyadaki en komik insanlardan biri olarak bilinmesini sağladı. Sevimli karakteri onu Scott Lang ve Ant-Man için mükemmel bir aday yaptı. Sanırım ilk adımımız onun Avengers'ı araması. Ancak herkes kaslı süper kahramana dönüşebilir mi? İzleyiciler iki bin ellinin Ant-Man'inin zamanının çoğunu spor salonunda harcayan kırk beş yaşındaki aktör olduğunu öğrenince çok şaşırdı. Men's Journal'da yapılan röportajda Rudd, her zaman bu sonuçları almak isteyen kişilerden biriydim. Ancak hiçbir zaman çalışmaya koyulmadım diyor. Ancak Ant-Man ve Wasp için Rudd her gün kardiyo yaptı. Kahvaltısını düzenledi ve kilo aldı. İkinci kardiyosunu haftada üç kez yarım saat olacak şekilde yapıyordu. Bu yüzden bahaneleri bir kenara bırakın ve işe koyulun. Bilgisayarınızı kapatın, dışarı çıkın, egzersiz yapın. Ama ilk önce bu videoyu bitirin. Kumail Nanjiani. Marvel sinematik evreninde gördüğümüz en çılgın değişimlerden birini de komedyen, yazar, aktör Kumail Nanjiani geçirdi.
Geçtiğimiz Aralık ayında yeni fiziğini gözler önüne seren fotoğrafı Instagram'ında paylaşınca bazıları bunun Photoshop olduğunu düşündü. Ancak daha sonra bunun gerçek olduğu ve Nanjiani'nin Marvel'ın Eternals filmi için hazırlandığı ortaya çıktı. Nanjiani paylaştığı fotoğraflar hakkında bu üstsüz fotoğraf paylaşan insanlardan biri olacağımı hiç düşünmezdim ama bunun için çok uğraştım ve sonuç bu dedi. Kumail Nanjiani'yi insanlar The Fake Sick ve Silicon Valley gibi televizyon şovları çalışmalarıyla tanıyor ve seviyor. Peki ama bu görünümüne nasıl sahip oldu? Marvel stüdyolarının tuttuğu en iyi eğitmenlerle ve diyetisyenlerle yaptığı bir senelik çalışmalar sayesinde. Yani bir düşünün, siz de Bay Nanjiani gibi görünebilirsiniz. Sonraki Marvel evreni filmleri için Marvel'ın size teklif vermesi bu sayede mümkün olabilir. Aynı zamanda her zaman hayalini kurduğunuz gibi sağlıklı da olabilirsiniz. Robert Downey Junior Robert Downey Junior, Hollywood tarihindeki en büyük geri dönüş hikayelerinden birine sahip. Kariyeri seksenli yılların ortalarında N S L'de başarılı olamayacak kadar az bir görevle başladı. Neyse ki Downey Junior için işler Weird Science ve Pick Up Artist gibi gençlik yapımlarıyla düzeldi. Bunları takip eden komedi rolleriyle oyunculuğunu geliştirdi. Hatta Chaplin rolü ona Akademi Ödülü adaylığı bile kazandırdı. Ancak doksanların ortasında işler bozulmaya başladı. Downey'nin uyuşturucu bağımlılığı ön plana çıktı ve kariyeri büyük ölçüde zarar gördü. Hapishaneye girip çıktı ve çok sevilen televizyon şovu Ally McBeal'deki başarılı performansına rağmen Downey Junior kendini toparlayamadı. Neyse ki yüzyılın başında kendini toparladı, kaotik ve zararlı hayat tarzından kurtulup tedavi olmak için aynı anda birkaç işte çalıştı. İlk başta bu çok zordu. Çünkü birçok insan sorumluluk verme konusunda güvenmediği için Downey Junior'ı işe almak istemedi. Ancak Jon Favreau, Marvel stüdyolarını Downey Junior'ı Tony Stark rolü için işe almaya zorlayınca stüdyo oyuncuya bir şans tanıdı ve dünya bir daha eskisi gibi olmadı. Çok sevilen bir süper kahramanı oynamak Downey Junior'ın kilo almasına neden oldu ve yeni, sağlıklı bir yaşam için ona fırsat verdi. John Hughes'ın genç, cılız bir üyesinden kahramanımızın metal çekici vururken muhteşem kaslı fiziğini göstermeyi seven bir adama dönüştü. Chris Pratt. Chris Pratt'in kişisel hayatı neyse ki hiçbir zaman Robert Downey Junior gibi duruşmalar ve sıkıntılarla geçmedi. James Gunn'ın Guardians of the Galaxy filmindeki A K A Star-Lord'u Peter Quill rolü için işe alındığında Pratt de ciddi değişimler geçirdi. Ancak pek çok hayran Pratt'i komedi dizisi Parks and Recreation'daki Andy Dwyer rolüyle hatırlayacak. Andy, sakar, biraz budala ve sevilesi bir oyuncak ayı gibi sevgi doluydu. Bu roldeki hali Pratt'in doğal vücut şekli ve ağırlığı değildi ancak dizi boyunca bunu devam ettirebildi. Pratt, kendisini Star-Lord'una dönüştürebilmek için günde üç dört saat yorulmaksızın çalıştı. Bu sayede Pratt, Andy'nin hamur gibi vücudundan çıkıp kaslı Star-Lord vücuduna sahip oldu. Parks and Recreation'da geçirdiği süreden dolayı izleyicinin gözünde sakar karakter Pratt'le birleşmişti. Çok az kişi Pratt'in daha ciddi rollerde de oynayabilecek yeteneği olduğuna inanıyordu.
Peter Quill'in çarpık komik karakterine rağmen Pratt'in Guardians of the Galaxy'de çok daha dramatik sahneler oynaması gerekiyordu. Pratt şu anda Hollywood'da başı çeken erkek başrol oyuncularından biri ve tüm bunlar bu harika dans hareketleri sayesinde oldu. Chris Evans. Evans'ın kariyeri Downey Junior ve Pratt'inkinden daha farklı başlamadı. Kariyerindeki ilk patlamayı Marvel evrenine girmeden önceki gençlik komedi filmi Not Another Teen'de yaptı. Gerçekten de Fantastic Four ve Fantastic Four Rise of the Silver Surfer çok iyi filmler olmayabilir ancak Evans insan bedenini adeta bir meşaleye çevirdi. İlk süper kahraman rolünü aldıktan sonra Danny Boyle'un bilim kurgu filmi Flick Sunshine ve başka filmlerdeki rollerde daha dramatik görevler üstlendi. Evans, Edgar Wright'ın Scott Pilgrim versus. The World filmiyle komediye mükemmel bir geri dönüş yaptı. Ancak Marvel'a katılma girişimlerinin ikinci denemesi çok daha başarılıydı. Evans'ın Steve Rogers olarak seyircinin karşısına dönmesi Marvel sinematik evreninde çok büyük beğeni topladı ve bunun nedenini anlamak zor değil. Evans rolünü özgün bir insaniyetle ve samimiyetle gerçekleştirdi. Bu kostümü güzelce doldurması çok zamanını almadı çünkü Chris Pratt gibi altmış kilo vermesi gerekmedi. Ancak Steve bu noktadan tamamen değişmiş olarak çıktığında Keanu Reeves'in etkilenmiş sesini duymamak zor. Brie Larson. Pekala, erkeklerden bu kadar bahsetmek yeter. Hadi parlayan kadınlara bir dönelim. Brie Larson, A K A Kaptan Marvel'daki Carol Danvers rolünü üstlenmeden önce kendisini Hollywood'un en etkileyici genç yeteneklerinden biri olarak kanıtlamıştı. Edgar Wright'ın Scott Pilgrim versus. The World filmi, Daniel'ın yazdığı Short Term on iki gibi filmlerinde rol almıştı. En büyük parlaması iki bin on beş yılında Room'la yaşandı. Burada performansı ona en iyi kadın Oscar ödülünü kazandırdı. Bu yüzden Marvel stüdyolarının Carol Danvers rolü için Larson'ı düşünmesi hiç de şaşırtıcı değil. Yetenekli olduğu su götürmez bir gerçek. Aynı zamanda Larson'ın süper kahraman görüntüsüne kavuşmak için sıkı bir diyete girmesi ve çalışma yapması hiç şaşırtıcı değildi. Şanslıyız ki sosyal medya hesaplarında antrenman saatlerinde çektiği birçok fotoğrafı ve videoyu paylaştı. Antrenman rutininden biri beş bin poundluk jipi bir dakika boyunca ittirmekti. Aynı zamanda sırtında ağır zincirlerin olduğu ağırlıklı şınavda antrenmanın bir parçasıydı. Tabii ki standart olarak kalça geliştirme, bacak egzersizleri ve barfix hareketleri de listesinde vardı. Açıkçası bu araba işi oldukça etkileyici. Ayrıca filme bakınca Kaptan Marvel'ın bir arabayı itmediğini görmek biraz hayal kırıklığı yaratsa da tüm bu çabaya değdiğini söyleyebiliriz. Chadwick Boseman. Sonuncu fakat hiç de silik olmayan diğer oyuncumuz Wakanda Kralı'nın ta kendisi Chadwick Boseman. Marvel sinematik evreninden çağrılmadan önce Boseman, kırk iki numaralı formalı Jackie Robinson ve James Brown performanslarıyla büyük bir yetenek sergiledi.
Bu roller büyük oyunculuk yetenekleri ve formda olmayı gerektiren rollerdi. Bu yüzden sıra Marvel Sinematik Evreni'ndeki Kaptan Amerika Civil War filminde T'Challa karakterini canlandırmaya geldiğinde Boseman iyi bir başlangıç yapmaya hazırdı. Zaten dövüş sanatları geçmişine sahip olması canının yanmamasını da sağladı. Kara Panter karakteri için fiziksel olarak uygun olduğundan emin olmak için Boseman günde dört saat kişisel eğitmeni Edison Henderson'la çalışıyordu. Christopher Priest'in Kara Panter'inden ilham aldılar. Bu yüzden Henderson, Boseman'la çok ilgilendi ve Boseman'ın çizgi romanlardaki görünüme sahip olduğundan emin oldu. Boseman çok iri yarı değildi. Çünkü Kara Panter için atik ve seri olmak çok daha önemliydi. Henderson, Men's Journal'a verdiği bir demeçte seanslarımız sırasında çok nadiren durduk. Sanki canımız için savaşa gidecekmiş gibi çalıştık dedi. Bütün bu değişimler nasıldı? En çok hangisinden etkilendiniz? Özel olarak aklınızı başınızdan alan bir değişim var mı? Yorumlar kısmında bize düşüncelerinizi söylemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.